Merhabalar, bir önceki videomuzda bitişik kuramlarını işlemiştik. Şimdi onun devamı olan 3 farklı başlığı karşılaştıracağız. Aslında onun devamı olan iki başlığımız var burada. Sistematik duyarsızlaşma ve eşik. Onunla karışan, hatırlıyorsanız edimsel koşullanmada işlemiştik. Kademeli yaklaşma başlığını yan yana yazdım. Üçünün farkını size bir örnek kullanarak, birkaç örnek kullanarak vermeye çalışacağım. Şimdi bu üç yöntemin çok benzemesinin sebebi her üçünde de aşamalı süreçler var. O aşamalılığın olması aslında soruyu çözerken kafanızda böyle karışmasına sebep olabiliyor ama her üçünün de kullanılma şekli ve amacı zaten çok farklı. Onları şimdi tek tek sıralayalım. Sistematik duyarsızlaştırma Watson'a ait bir tekniktir. Eşik Guthrie'ye ait bir tekniktir. Kademeli yaklaşma ise Skinner'a ait bir tekniktir arkadaşlar. Sistematik duyarsızlaştırmada amacımız neydi? Klasik koşullanma yoluyla öğrenilmiş korkuları ortadan kaldırmaktı. Eşik yönteminde amacımız neydi? Bireyin yapmaktan hoşlanmadığı davranışı yapmasını sağlamaktı ya da bireydeki bir alışkanlığı ortadan kaldırmaktı. Kademeli yaklaşma tekniğindeki amacımız neydi? Bireye yeni bir beceri ya da hedef davranış kazandırmaktı. Gördüğünüz gibi her üçünde de amaç farklı. Sistematikte korkuyu yok etmeye çalışacağız. Eşikte ya hoşlanmadığı bir davranışı kazandırmaya ya da bireydeki kötü bir alışkanlığı ortadan kaldırmaya çalışacağız. Kademeli yaklaşma tekniğinde ise bireye yeni bir hedef davranış ya da beceri dediğimiz bir psikomotor davranışı öğretmeye çalışacağız. Her üçünde de zaten amacımız farklı olduğu için yöntemlerin ilerleme şekli azıcık benzerlik gösterebilecek. Sistematik duyarsızlaşmada hatırlayın ne yapıyorduk? Bireyi korku nesnesiyle yavaş yavaş yüz yüze getirerek korkusunu aşamalı olarak ortadan kaldırmaya çalışıyorduk.
Eşik yönteminde ise arkadaşlar hoşlanılmayan davranışın uyarıcısı bireye alıştıra alıştıra verilecekti. Ya da alışkanlığın uyarıcısı yavaş yavaş azaltılmaya çalışılacaktı. Kademeli yaklaşma tekniğinde ise arkadaşlar bireye kazandırılacak hedef davranış basitten karmaşığa doğru sıralanacak. Her alt davranışta bireye ödül verilecekti. Hedef davranışı yapmasını sağlayacaktık. Şimdi sistematik duyarsızlaştırmada korku nesnesiyle bireyi yavaş yavaş yüz yüze getirip korkusunu aşamalı bir şekilde ortadan kaldırıyorduk. Eşik yönteminde hoşlanılmayan davranışın uyarıcısını yavaş yavaş arttırarak verecektik ya da alışkanlığın uyarıcısını yavaş yavaş düşürüp bireydeki alışkanlığı ortadan kaldırmaya çalışacaktık. Kademeli yaklaşma tekniğinde ise arkadaşlar bireye hedef davranışı kazandırmaya çalışırken önce davranışı küçük adımlara bölecektik. Her alt davranışı ya da her alt beceriyi tek tek yaptıktan sonra bireye ödül verip her aşamada hedef davranışı kazanmasını sağlayacaktık. Yani baktığımız zaman kademeli yaklaşmanın diğerlerinden temel farkı ödül uygulamasının kullanılmasıdır. Eşik yönteminde herhangi bir ödül uygulaması kullanılmıyor. Sistematik duyarsızlaştırmada da yine pekiştirme ve ödüllendirme işlemi kullanılmıyor. Birinci farkımız bu. Kademeli yaklaşma tekniğinde bireye beceri kazandırıyoruz. Eşik yönteminde ya bir alışkanlığı ortadan kaldırmaya çalışıyoruz ya da hoşlanılmayan davranışı yaptırmaya çalışıyoruz. Sistematik duyarsızlaştırmada ise korkuları aşamalı olarak ortadan kaldırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bunu şöyle düşünün.
Ben mesela kalabalık önünde konuşmaktan çok çekiniyorum ve kalabalık karşısında da konuşmaktan çok korkuyorum. Benim bu korkumu yenmem için benim kalabalığa önce bir alışmamı sağlayabilirler. Mesela önce bir sınıfa getirir beni öğretmen, elime bir sunum kağıdı verir ve boş bir sınıfta ben o sunum kağıdını okurum. Sonra sınıfa tek tek öğrenci almaya başlar. Bir öğrenci, iki öğrenci, 10 öğrenci, 50 öğrenci, 100 öğrenci. Sonra ben artan kitleler karşısında yavaş yavaş sunum kağıdımı okuduğumda fark ederim ki ben artık korkmadan kalabalık karşısında sunum kağıdımı okumaya başlıyorum. Bu mesela korkumun aşamalı olarak ortadan kalkmasını sağladığı için teknik olarak sistematik duyarsızlaşmayı kullandıklarının bir göstergesi oluyor. Ben eğer bir sınıfta sunum yaptığım zaman önce bir kişi beni alkışlasaydı, sonra ikinci sunumumu gerçekleştirdiğimde öğretmenim bana aferin deseydi, üçüncü sunumumu gerçekleştirdiğimde o 50 kişi beni alkışlasaydı, yani o her sunum yapıldıktan sonra aldığım alkış ve aferin benim için bir ödül olacaktı. Dolayısıyla ben sınıf önünde veya kalabalık karşısında konuşma becerisini bu şekilde kazanmış olacaktım. Bana kullanılan teknik her aşamada ödül verildiği için ne olacaktı? Kademeli yaklaşma tekniği olacaktı. Eğer ben kalabalık karşısında konuşmaktan hoşlanmıyorsam beni öğretmen sınıfa getirir, 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi, 50 kişinin önünde tek tek sunum yapmamı sağlar ve ben artık kalabalık önünde hoşlanarak sunum yapmaya başlarım. Yani o kalabalığa karşı alışmamı sağlamış olurlar. Bu verdiğim örnekte korkuyordur, korkusu ortadan kalkmıştır gibi bir vurgu kullanmadım. Sadece sevmediğim, hoşlanmadığım bir davranışı bana alıştıra alıştıra yaptırmış oldular arkadaşlar. Bu da ne oldu? Eşik yöntemi oldu. Mesela şöyle düşünün. Ben çok zeytin yiyen biri değilim. Zeytin yemekten de hoşlanmıyorum. Annem bana her gün küçük küçük zeytini parçalara bölerek her gün yediğim gıdaların içerisinde, işte omletin içinde, sandviçin içerisinde ya da yaptığı herhangi bir köftenin içerisinde miktarı arttıra arttıra zeytin tüketmemi sağladıysa bu eşik yöntemi oluyor. Çünkü hoşlanmadığım davranışı bana alıştıra alıştıra yaptırmış oldu. Eğer ben zeytin yemeyen bir çocuksam, zeytini yediğimde, mesela sabah kahvaltıda yediğimde aferin dediyse, öğlen yemekte yediğim zaman bana sevdiğim bir çizgi filmi açtıysa, akşam yemeğinde var olan zeytini tükettiğim zaman bana sevdiğim bir oyuncağımı verdiyse, her aşamada beni ödüllendirdiği için kullandığı yöntem ne olacaktır? Kademeli yaklaşma tekniği olacaktır. Zaten sistematik duyarsızlaştırmada da o duruma karşı bir korku hissetmem gerekiyordu. Korkuyu aşamalı olarak ortadan kaldırmaları gerekiyordu. Şunu da eklemek istiyorum. Sistematik duyarsızlaştırmanın daha çok uzmanlık gerektiren bir metot olduğunu söylemiştik. Çünkü bu yöntemde ilgilendiğimiz şey korku olduğu için Bireyde eğer yanlış yapılan bir uygulama olursa daha da travmatik durumlar yaşanabiliyordu. O yüzden sistematik duyarsızlaşma daha çok uzman eşliğinde kullanılması gereken bir tekniktir. Bu da aklımızda kalsın arkadaşlar. Eğer dediğim gibi bu üçünü aynı anda seçeneklerde görürseniz her aşamada ödül varsa kademelidir. Korku aşamalı olarak ortadan kaldırıldıysa sistematik duyarsızlaştırmadır. Eğer bir alışkanlığı yavaş yavaş yok etmekten ya da herhangi bir uyarıcıya alışmaktan bahsediyorsa o da eşik yöntemidir zaten. Bu üç farkı dikkate alarak sorulara yaklaştığınız zaman çok karıştıracağınızı da zannetmiyorum arkadaşlar. Zaten soru çözdükte de çok güzel oturan kavramlardan bahsetmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.